Doğru söyledi işte bu sefer. İkimiz de inanmadık.
Çocuk bize yalvardı. Sırf ona inanalım diye yalvardı.
Bana da yalvardı. Ben de inanmadım.
Peki amirim, bu iki adam ne olacak?
Önce kızlarını kaldırdılar ortadan bir sebepten ötürü. Sonra gelip kayıp ihbarı yaptılar. Sanki olayla bir ilgileri yokmuş gibi. Yani büyük ihtimalle öyle.
Amirim, şahısların evine gönderdiğimiz araç boş döndü. Adamlar ortada yok.
Merkeze gerekli bilgileri geçin. Ekiplere bülten dağıtılsın. Bakın, benim tanıdığım Mehmetcan, o iki adamdan bu evin içinde kaçtıysa ki arkadaki izler onu gösteriyor, dışarıda kolay kolay yakalanmaz. Oğlunuz bir felaket. Onun gibisini görmedim.
İnşallah dediğiniz gibi olur amirim.
Bir şey öğrenirsem size hemen haber veririm. Yalnız siz de bir şey öğrenirseniz lütfen bizi bilgilendirin.
Tamam.
İyi geceler.
Ne yapacağız Ali?
Sen... Alo. Amirim.
Merhaba Ali Bey. Maalesef bir gelişme yok. Geniş çaplı aramalara devam ediyoruz. Bir gelişme olursa sizi haberdar ederiz. Merak etmeyin.
Anladım.
Yok mu bir haber?
Sen Bilim'in evini biliyor musun?
Herkes bilir evlat. Bu memlekette Mehmet Ağa'yı tanımayanı Allah çarpar.
Maho! Allah canı almaya Maho! Ya bir Allah'ın kulu baksın hele. Koskoca ağaya kapı açtırıyorsunuz. Allah! Oo Sefo, hoş geldin. Hayırdır sabahın köründe?
Kusura bakma ağam. Bu saatte rahatsız ettim. Ama size birini getirdim. Gelirken yolda buldum.
Memo!
Hanımım koş koş, Memocan gelmiş.
Vaş! Aslanım, aslan parçam.
Buyur abi.
Ah, ne kurban sana, kurban. Büyümüş de tek başına. Ah! Ne? Sen nasıl geldin buraya ta İstanbullardan?
Babaya olacak hayırsız bir telefon edeydi ya.
Onlar buraya geldiğimi bilmiyor.
Ne, ne nasıl yani?
Evden kaçtım ben.
Memo ne diyorsun sen?
Mecbur kaldım dedi, katiller evimizi bastı. Yalnızdım ben evde, canımı zor kurtardım.
Ana, ne diyorsun oğlum, ne katili ne baskını?
Ağam ne söylüyor bu çocuk?
Doğru söylüyorum dedi.
Tamam sonra konuşuruz. Hadi geç bakalım. Geç içeri oğlum, geç, gel.
Haber vermek lazım hemen.
Kime?
Kime olacak? Anasına babasına.
Ya bu acelesi yok. Hele bir kendimize gel ah.
Aa!
Acelesi yok dedim Esma. Acelesi yok. Anladın mı?
Aa!
Hadi, hadi.
Baba, bak bu iş yaş. Ulan belli ki kapağı sağlam yere attı. Ağa konağı. Kale gibi. Burayı da mı basacağız?
Basacağız. Gerekirse basacağız. Söylenip durma, hadi yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.